Hayvanlar bu dünyayı paylaştığımız en önemli canlı türleridir. Her ne kadar insanların oluşturduğu düzenin içinde bazı hayvan türleri tükenmek üzere olsa da yaşamımızda önemli yer kaplıyor. Hayvanlar kötü eğitilirse çok tehlikeli olabiliyorlar. Fakat iyi eğitilmesi durumunda da asla saldırmayacaklarını garantileyemez. Siz siz olun, bu doğada bulunan canlılardan her türlü ihtimale karşı hazırlıklı olun. Bir gün başınıza ne geleceği belli olmaz. Gelin bu yakalanan şok edici hayvanlara hep birlikte bakalım. İşte kameraya yakalanmış şok edici 5 hayvan saldırısı. 5 numara Gergedan saldırısı. İlk videomuzda öfkeli bir gergedan görmektesiniz. İlk başta sakin gibi görünse de bir anda koşturmaya başlıyor. İçinde turistlerin olduğu bir arabayı gözüne kestiren bu gergedan hiçbir şey yokken arabaya bir iki defa vuruyor. Aldığı darbelerle sallanan araba ve gergedanın o öfkeli hali oradaki başka turistler tarafından kayıt altına alındı. 4 numara Koç saldırısı. Koçlar bazen saldırgan olabiliyor. Bu videoda bunun en büyük örneklerinden. Bisiklet üzerinde olan gence saldırmaya çalışan bu hayvan çok sert darbeler vuruyor. En sonunda pes eden genç kaçmaya çalışıyor. İşte amatör kamerayla çekilmiş o görüntüler. 3 numara Fil saldırısı. Güney Afrika'da yaşanan korkunç fil saldırısı görenleri dehşete düşürdü. İngiliz bir öğretmen olan Sarah Brooks ve nişanlısı tatillerini Güney Afrika'nın egzotik ormanlarında geçirme kararı almıştı. Vahşi bir dişi fil yolda 30 yaşındaki öğretmen ve nişanlısının bulunduğu aracın tam önüne fırladı. Kızgın fil uzun burnu ile araca vurmaya başladı. Kuvvetli burnu ve kafası ile aracı deviren fil saldırılarına devam etti. Kafası ve ayakları ile araca saldıran fil aracı tanınmayacak bir hale getirdikten sonra gözden uzaklaştı. 2 numara Aslan saldırısı. Fotoğraf çekimleri sırasında yaşanan bu olay izleyen herkesi şoke etmişti. Sessiz sakin yapılan çekimler sırasında kadın oyuncu farklı hareket sergileyince aslan bir anda saldırmaya başladı. Etraftakiler kadını fazla yara almadan kurtarmaya başladı. Bir müddet yerde kalan kadın olayın şokunu bir türlü atlatamadı. 1 numara Timsah saldırısı. Tayland'da turistlere gösteri yapan timsah şovmeni az daha canından oluyordu. Çenesini bir anda kapatan timsah kafasından tuttuğu adamı sağa sola salladı. Neyse ki hemen bıraktı. Ağzındaki adamı kısa bir süre sonra bırakan timsah sonradan uzaklaştı. Canını kurtaran adam olayı hafif sıyrıklarla atlattı.
Çobana saldıran koyunlar. Ve sonunda bu da oldu. Gerçeği gören bu koyunlar bir anda çobana saldırdılar. Çoban yere düştükçe vuran koyunu o sırada yoldan geçen bir adam durdurdu. Neyse ki çoban fazla yara almadan kurtuldu. İşte o ilginç görüntüler.